Bugün hep birlikte ukulele çalgımızı tanıyacağız. Ukulele, klavyesinin üzerinde çok hızlı gezinilmesinden dolayı Hawaii'de zıplayan pira anlamına gelen ukulele adını almıştır. Ukulele dört telli bir çalgıdır ve kısaca uke olarak da adlandırılır. Ukulele genellikle ağaçtan yapılır. Koa veya maun ağacından yapılanları mevcuttur. Koa ağacından yapılanların sesi daha parlak, maun ağacından yapılanların sesi ise daha yumuşaktır. Şekil itibariyle gitara benzetilse de gerek akor düzeni gerekse tellerinin sayısı itibariyle gitardan farklılık göstermektedir. Ukulele çalgısı öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, velilerimizin kolaylıkla öğrenip kullanabileceği bir çalgıdır. Gerek tutuş rahatlığı, taşıma kolaylığı, akortlarının yapılması konusundaki rahatlık ve ekonomik olması sebebiyle tercih edilen çalgılar arasındadır. 4 çeşit ukulele mevcuttur. Birincisi şu elimde görmüş olduğunuz sopran ukulele, en küçük boya ve en ince sese sahip olan ukulele. İkinci olarak konsert boyu var. O 5 santim daha uzundur ve biraz daha kalın sese sahiptir. Sonra tenor ukulele gelir. Tenor ukulele de 66 santim boyutundadır ve biraz daha kalındır ses olarak. Bariton ukulelemiz de 76 santim uzunluğundadır ve o da daha kalın bir sese sahip ukulelemizdir. Biz okullarımızda ve burada şarkılarımızı öğrenirken soprano ukulelemizi kullanacağız. Soprano ukulelemiz şu görmüş olduğunuz klavyesi, burada kasası, alt eşiği ve üst eşiği tellerinin ukuleleye değmemesini sağlayan, seslerin daha parlak çıkmasını sağlayan eşiklerimiz, akustiğimiz şu görmüş olduğunuz, buradan sesi daha çok dışarıya vermesini sağlıyor ve tellerimizi tutan burgularımız. Ukulelemizi çalmaya başlamadan önce akort etmemiz gerekiyor. Akort için de ukulele akort programlarını telefonlarımıza indirip kullanabiliriz. Çok rahatlıkla yapabiliriz. En alttaki telimiz la teli, onun üstündeki tel mi teli, üstünde do teli ve dördüncü telimiz de sol teli. La, mi, do, sol olarak adlandırıyoruz tellerimizi. Ve akort programlarımızda şu görmüş olduğumuz tellerin birbiriyle bağlantılı olduğu burgulardan sesin inceliğine veya kalınlığına göre gevşetip ya da iyice sıkabiliyoruz. Bunu telimizin bulunduğu harfe gelene kadar yapıyoruz. Harf nedir? La telimiz A olarak adlandırılır. Mi telimiz E olarak adlandırılır. Do telimiz C olarak adlandırılır ve sol telimiz de G olarak adlandırılır. Bu harflere gelene kadar akort programlarında ibremiz gevşeltmeye ya da sıkmaya devam ediyoruz. Şimdi parmaklarımızı nasıl kullanıyoruz? Onlara geçelim. Sol elimizin baş parmağını ukulelemizin arkasına dayıyoruz. Asla alttaki telimizi kapayacak şekilde böyle tutmuyoruz. Ve perdelerimize sırayla parmaklarımızı dokundurabiliriz. Yeri geldikçe, akorlarımız işledikçe hangi parmağımızın hangi perdede ve hangi telde olması gerektiğini hatırlatacağım sizlere. Sağ elimizi nasıl kullanıyoruz? Baş parmağımızın haricinde kalan parmaklarımızı aşağı inerken tırnaklarımızı da sırayla bu şekilde tellerimizin üzerinde gezebiliriz. Ve baş parmağımızı yukarı çıkarken kullanıyoruz. Yani çık pozisyonunda. İn ve çık yapalım şimdi. İn, çık, in, çık, in, çık. Şimdi ilk olarak do majör akorumuz üzerinde in ve çık yapabiliriz. Do majör akorumuz, C olarak adlandırdığımız akorumuz bizim birinci telimizin üçüncü perdesinde ve üçüncü parmağımızla çaldığımız akorumuz. Şimdi in çık şeklinde çalabiliriz. İn, çık, in, çık, in, çık. Ritimlerimiz şarkılarımızın ritmine göre değişiklik gerektiriyor. Yeri geldikçe bunların hepsini işleyeceğiz. Ama şimdi bir de in, in çık yapalım birlikte. İn yaparken bu dört parmağımızı, çık yaparken de baş parmağımızı kullanalım. Do majör akorumuz üzerinde. İlk önce in çık yapalım yine. Ve şimdi in, in çık yapabiliriz. İn, in çık, in, in çık. Bugünkü dersimizde nasıl bir ukulele almamız gerektiğini, ukulelenin yapısını kısaca öğrenmiş olduk. Bir dahaki dersimizde akorlarla ve şarkılarla devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin, hoşça kalın. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Çok sevinçli haberler getirdin bana. Herkese merhaba, ben Zeynep öğretmen. Bugün ukulele çalgımızla postacı şarkımızı öğreneceğiz. Postacı şarkımızın akorları do majör yani C, sol majör yani G akorları. Şimdi hep birlikte ukulele çalgımızda do majör ve sol majör akorlarımızı görelim. Do majör yani C akorumuz 3. perde, 3. parmak ve 1. tel in çık olarak çalalım.
Ve sol majör yani G akorumuza bakalım. Birinci parmak üçüncü tel, ikinci perdede, ikinci parmak ikinci perdede, birinci telde, üçüncü parmağımız da ikinci telde ve üçüncü perdede olmak üzere inçik olarak çalalım. Şimdi do majörden sol majöre, tekrar do majöre geçişlerimizi inceleyelim. Do majör, sol majör ve tekrar do majör ve tekrar sol majör ve do majör akorumuzu çalmış olalım. Şimdi postacı şarkımızdaki akor seslerimizi müziğiyle birlikte çalabiliriz. Do majör ve do majör, sol majör, do majör. Do majör ve do majör, sol majör, do majör. Do majör ve do majör, sol majör, do majör. Do majör ve do majör, sol majör, do majör diye çaldıktan sonra şimdi sözlerimizi ekleyebiliriz. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Çok sevinçli haberler getirdin bana. İşte postacı şarkımızın akorları ve sözleri bu şekilde. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Kuş uçar cıvıldar, yuvalarda canlanır. Göğe bak ne parlar, ne hoş ne berrak. Haydi derse girelim, iyi cevap verelim. Hepimiz biliriz bu dersleri biz. Herkese merhaba, ben Zeynep öğretmen. Bugün ukulele çalgımızda Kuş Uçar şarkımızı öğreneceğiz. Kuş Uçar şarkımızın akorları do majör yani C, sol majör yani G akorları. Şimdi birlikte ukulelemiz üzerinde akorlarımıza bakalım. Do majör akorumuzu daha önce öğrenmiştik. Üçüncü perdede, üçüncü parmağımızla birinci telde inçik yapalım yine. Ve sol majör akorumuzu da öğrenmiştik. Birinci parmağımız üçüncü telde, ikinci perdede, ikinci parmağımız ikinci perdede, birinci telde ve üçüncü parmağımız da yine ikinci telde, üçüncü perdede olmak üzere çalalım.
Ve şimdi akor geçişlerimizi yapalım. Do majör, sol majör, do majör ve sol majör, tekrar do majör dedikten sonra şimdi şarkımızı akorlu bir şekilde seslendirebiliriz. Do majör, sol majör, do majör ve do majör, do majör, sol majör, do majör, do majör. Sol majör ve sol majör, do majör ve do majör, do majör, sol majör, do majör, do majör dedikten sonra şimdi sözlerimizi ekleyebiliriz. Kuş uçar, cıvıldar, yuvalarda canlanır. Göğe bak ne parlar, ne hoş ne berrak. Haydi derse girelim, iyi cevap verelim. Hepimiz biliriz bu dersleri biz. Ukulele çalgımızda Kuş Uçar şarkımız bu şekildeydi. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Deniz topu zıpla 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 zıpla. Deniz topu zıpla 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 dur. Bir dalga savurur yukarıya, bir dalga savurur aşağıya. Deniz topu böyle yüzer mavi sularda. Herkese merhaba, ben Zeynep öğretmen. Bugün ukulele çalgımızda hep birlikte Deniz Topu şarkımızı öğreneceğiz. Deniz Topu şarkımızın akorları Do majör yani C, Sol majör yani G akorları. Şimdi ukulele üzerinde akorlarımızı görelim. Do majör akorunu hatırlıyoruz. Üçüncü perdede üçüncü parmak, birinci telde inçik yapıyoruz. Şimdi sol majörü hatırlıyoruz. Birinci parmağımız ikinci perdede, üçüncü telde, ikinci parmağımız ikinci perdede, birinci telde, üçüncü parmağımız da ikinci telde ve üçüncü perdede yine inçik yapıyoruz. Şimdi akorlarımızın geçişlerini yapalım. Do majör, sol majör, do majör ve sol majör. Şimdi şarkımızın üzerindeki akorlarımızı seslendirerek öğrenelim. Do majör ve do majör ve sol majör ve do majör, do majör ve do majör ve sol majör, do majör. Do majör, do majör, sol majör, sol majör, do majör ve do majör, sol majör, do majör. Akorlarımızın geçişi de bu şekildeydi. Şimdi sözlerimizi ekleyerek çalabiliriz.
Deniz topu zıpla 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 zıpla. Deniz topu zıpla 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 dur. Bir dalga savurur yukarıya, bir dalga savurur aşağıya. Deniz topu böyle yüzer mavi sularda. Ukulele çalgımızda Deniz Topu şarkımızın akorları ve çalınışı böyleydi. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Biz köylerden gelen şen çalgıcılarız. Hey, biz köylerden gelen şen çalgıcılarız. Davul, keman, flüt çalarız. Hey, davul, keman, flüt çalarız. Zım terelelli, zım terelelli, zım terelelli, zım, zım, zım terelelli, zım terelelli, zım terelelli, zım. Hey, zım terelelli, zım terelelli, zım terelelli, zım, zım, zım terelelli, zım terelelli, zım terelelli, zım. Hey! Herkese merhaba, ben Zeynep Öğretmen. Bugün ukulele çalgımızla Şen Çalgıcılarız isimli şarkımızı öğreneceğiz. Şen Çalgıcılarız isimli şarkımızın akorları Do majör yani C akoru, Sol majör yani G akoru. Ukulelemizde görelim. Do majör akorumuz 3. perdede, 3. parmakla çalınıyordu. İnçik şeklinde çalalım. Sol majör akorumuz 1. parmak 3. telde 2. perdede, 2. parmak 2. perdede ve 1. telde, 3. parmağımız da 2. telde ve 3. perdede yine inçik şeklinde çalalım. Şen Çalgıcılarız isimli şarkımızın ritmini inçik şeklinde değil, in, inçik olarak yapacağız. Do majörde görelim. İn, inçik, in, inçik. Şimdi de sol majörde görelim. İn, inçik, in, inçik. Şimdi akor geçişlerimizi yapalım. İn, inçik şeklinde. Do majör, sol majör, do majör, sol majör. Şimdi şarkımızı akorlu bir şekilde çalabiliriz. Do majör, do majör, sol majör ve do majör. Do majör, do majör, sol majör ve do majör. Do majör, do majör, sol majör ve do majör. Do majör, do majör, sol majör ve do majör. Do majör, do majör, Sol majör ve do majör. Do majör, do majör, sol majör ve do majör. Şarkımızın akorlu hali bu şekilde. Akorlarıyla birlikte çalınışı. Şimdi de sözlerimizi ekleyebiliriz. Biz köylerden gelen şen çalgıcılarız. Hey, biz köylerden gelen şen çalgıcılarız. Davul, keman, flüt çalarız. Hey, davul, keman, flüt çalarız. Zım terelelli, zım terelelli, zım terelelli, zım, zım. Zım terelelli, zım terelelli, zım terelelli, zım. Hey! Zım terelelli, zım terelelli, zım terelelli, zım, zım. Zım terelelli, zım terelelli, zım terelelli, zım. Hey! Şen Çalgıcılarız isimli şarkımızın ukulelede çalınışı bu şekildeydi. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.